Selam. YouTube'da yüklediğiniz videonun bildirim alan abone sayınızı görüntülemeyi göstereceğim bugün sizlere. Kanalınızın sağ üst köşesinde resminiz var. Buna tıklayın. Kanalınız yazısına tıklayın. YouTube Studio yazısına tıklayın. Sol tarafta videolar yazıyor. Videolara tıklayın. Buradan herhangi bir videonuzu açın. 3 gün önce yüklemiş olduğunuz videonun analizini yapabiliyorsunuz. Videonuzun resmine tıklayın. Burada analitik yazıyor. Analitike tıklayın sol tarafta. Erişim yazısına tıklayın. Biraz aşağı iniyoruz. Sağ tarafta gönderilen zil bildirim sayısı yazıyor. Bu videoyu yüklediniz, abonelerinize bildirim gitti. Kanalınızdaki abonelere kaç adet kişiye gittiği burada yazıyor. Benim kanalımda 1500 kişiye bildirim gitmiş. Bildirim tıklanma oranı 0.8. Zil bildirimlerinden gelen izlenme sayısı 12. Zil bildirimlerinden gelen izlenme sayısını bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup zili açarsanız sevinirim. Teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere.